Bizans saltanatı boyunca, yani tam 1100 yıllık İstanbul'da sürdüğü hüküm boyunca farklı farklı saraylar inşa etmiştir. İlk başta bugün Sultanahmet Meydanı'nın ve hatta Sultanahmet Camii'nin arazisi içerisinde bulunan Büyük Saray inşa edilmiştir. Ve 1204 Latin istilasına kadar, yani orası yağmalanana kadar Latinler tarafından 324, 330, 1204 yaklaşık 700 yıl boyunca, hatta pardon 900 yıl boyunca Büyük Saray Bizans'ın yönetim sarayı olarak kullanıldı. Latin istilasından sonra 1361'den sonra ise artık o saray ne toparlanabilir vaziyetteydi ne de tekrar kullanıma açılabilecek durumdaydı yani. Bunun üzerine yeni bir saray inşa edildi. Latin istilasından sonra. Biz bu saray kompleksine Blaherna Sarayı diyoruz. Bugün bu Blaherna Sarayı hemen hemen Edirne Kapı'nın az ilerisinden başlayıp Ayvansaray'a kadar olan bir bölge. Hatta bu saray inşa edilmesi için İstanbul surları normalde bu şekilde böyle devam ederken böyle dışarıya doğru çıkıntı yapılmış ve ardından böyle şu saray alanı çizilmiş. Yani saray şuradan bakın şöyle bir genişliğe sahip ve uzunluğu da böyle. Uzunluk Edirne Kapı'dan Ayvansaray'a kadar, genişlikte şu kadarcık bir genişliği var. Bu bir saray kompleksi. Blaherna Sarayı ve Bizans'ın son sarayı burası işte. Bundan sonra artık Bizans yıkılıyor 1453'te ve artık sarayda inşaat etmesine gerek kalmıyor. Topkapı Sarayı Osmanlılar tarafından inşa ediliyor. Burada Blaherna Sarayı içerisinde şöyle bir saray. Bizans sarayı da şöyledir. Köşklerden oluşan bir saraydır veya küçük küçük saraylardan oluşan bir saraydır. Onu da Topkapı Sarayı'ndan bir örnek vereyim. Bağdat Köşkü var Topkapı Sarayı'nda. Revan Köşkü var. Mecidiye Köşkü var. Bir sürü köşkler var. Bu köşklerin hepsini toplamışlar bir araya. Etrafına da sur çekmiş. Suru Sultaniye. Topkapı Sarayı surları. Alın size saray. Yani bu mantık. Eskiden Orta Çağ'daki saray mantığı bu. Küçük küçük köşklerden ve küçük küçük saraylardan oluşmuş bir topluluk. Burada. Blaherna Sarayı da aynı böyle. Küçük küçük saraylar var içerisinde ve toplamında biz Blaherna Sarayı diyoruz. Mesela bu saraylardan bir tanesi Tekfur Sarayı. Tekfur Sarayı tek başına bağımsız bir saray değil. Blaherna Sarayı içerisinde bulunan sadece bir tane saray. Blaherna Sarayı günümüzde tam hakim bir şekilde gelemedi içerisinde. Ama Tekfur Sarayı kısmen bu videoda da bahsedeceğiz. Günümüze ulaşabildi. Bakın burada Tekfur Sarayı'nı görüyorsunuz. Bir numara. Burada sadece o kaldı. Diğerleri de hep sur kalıntıları kaldı. Bakın şunlar hepsi çizgiler, hepsi sur kalıntıları. Onları görüyorsunuz. Ve yeşillerde Osmanlı'nın yaptığı inşa eserleri olarak bulunuyor.
Şimdi bakın burada bir maket var. O maketi görüyorsunuz. Tekfur Sarayı'nda yapılan bir maket. Orada çektim. Bakın burada Tekfur Sarayı'nı görüyorsunuz. Şöyle bakın surlar dümdüz geliyor. Bak burada bir çıkıntı var. Şöyle. Aşağı doğru koyuyor. İşte bu alan, şu fazlalık Blaherna Sarayı. Bu Blaherna Sarayı'nın içerisinde bulunan küçük bir yapıda Tekfur Sarayı işte. Bu şekilde. Bakın görüyor musunuz? Şöyle geliyor. Şuradan çıkmış ve devam ediyor. Burası da Anemas Zindanı'dır. Sarayın zindanı. Onu da göreceğiz. Buraya üzerinde Eğri Kapı diye kapımız var. O da önemli bir kapı. Şurada hemen. Güzel bir maket yani bu. Sırf saray için surlar bir dışarıya çıkıntı yapılmış burada. Çünkü şehirde yer yok ya. Yani şöyle devam ediyor surlar normalde. İçeride yer kalmadığı için dışa doğru çıkıntı yapılıp yeniden surlar inşa edilip buradan sarayı inşa edilmişler. İşte bu sarayın bir maketi. İşte diyorum ya köşkler. Bakın burada bir haç formunda bir kilise. Bu da sarayımız. Böyle farklı farklı birimler mevcut. Burada görüyorsunuz onu. Biz topluluğu yani saray topluluğundan oluşmuş bir yapı aslında bu. Bu da yine aynı şekilde öyle. Başka bir cepheden görüntüsü. Bakın bu Tekfur Sarayı'nın canlandırılmış bir maketi. Önünde surlar. Bu da günümüzdeki Anemas zindanları. Bakın şurayla şu burç ile İsakiyos burcu bu. Şu burç ile burası arası Anemas zindanları bu. Bu da Mimar Sinan'ın son inşa ettiği eserlerden bir tanesi olan İvaz Efendi Camii. Onu görüyorsunuz burada. Altında da hemen Anemas zindanlarının devamı var zaten. Bu Anemas'ta asıl görevi yani aslında orada bir subay bu Anemas. Hatta genelde evet general olması gerekiyor. General dönemin İmparatoru Alexios'a karşı bir darbe girişiminde bulunuyor. Komnenos Hanedanı'ndan Alexios'a karşı. Başarısız olunca kendisi buraya hapsediliyor ve burada ölüyor. O gün bugün de halk Anemas adını veriyor. General burada öldürüldüğü için. Öyle Anemas zindanları diye kalıyor. Bugün İstanbul'da Bizans dönemine ait iki tane zindan vardır. Birincisi Anemas zindanı, ikincisi de Yassıada'da bulunan bir zindan. İkisi de günümüze orijinal bir şekilde gelmiş. Yine bu saray kompleksi üzerinde bulunan yapılardan bir tanesi de bu zindan. Bakın bu da işte 2017 mi 2018'de mi çektiğim fotoğraflar bunlar. Anemas zindanların içi. Şu aralar hep hücre. Bakın bu rampayı görüyorsunuz. Yukarı doğru merdivenle de rampayla çıkılıyor. Bizans geleneğinde bu vardır. Yani Bizans'ta şey yok. Bisiklet şey tek tek çıkacağı o merdivenler yok. Merdiven yerine rampa var. Ayasofya'da aynı öyle. Burada yine rampa kullanılmış. Burada yukarıda bakın haç motifli bir kuyu görüyorsunuz. Buradan içeri daldırıyor. Suyunu alıyor. Bu Blaherna Sarayı içerisinde bulunan Anemas zindanları sadece. Bir de Blaherna Sarayı içerisinde bulunan bakın Blaherna yazması diyor. Sarayın en önemli kiliselerinden bir tanesi olan Blaherna yazması.
Blaherne, Blaherne artık telaffuzda değişebiliyor. Bu da o sarayın en önemli yapılarından bir tanesidir bu Blaherne. Şöyle ki daha 4. yüzyıldayken Hazreti Meryem'e ait bir kıyafet bulunuyor Kudüs'te. Öyle atfediliyor. Ve o kıyafet buraya getiriliyor ve artık orada patlıyor zaten burası. Ziyaretçi akınına uğruyor. Herkes o kıyafeti görmek için. O gün bugün de çok kutsal olarak kabul ediyor. Hala Balkanlardan gelen birçok turist kafilesi buraya mutlaka uğrar. Ve buradan Ayazma suyunu alır. İçeride bir kuyu suyu var. O da işte kutsal sayılıyor. O yüzden Ayazma diye de geçiyor burası. Ama ta geçmişi 4. yüzyıla kadar burası dayanıyor. Çok eski bir yapı gerçekten de. Ve aynı zamanda Blaherne Sarayı inşa edilirken sarayın içerisine alınmış burası da. Onu da burada söyleyeyim yani. Bu da aynı şekilde bakın Blaherne Ayazması'nın kilisesi. Burada onu görüyorsunuz içeride. Tabii çekemiyoruz içeriden fotoğrafı. Yasak olduğu için ama öyle küçük bir kilise ama Ayazması da içeride yani. Ziyaret edilebiliyor bugün. Onu söyleyeyim yani. Bu da Blaherne Sarayı'nın duvarları arkadaşlar. Bu sokaktan geçtiğimiz zaman bakın burada kalıntılarını görebiliyorsunuz. Çok kötü durumda ama öyle böyle bir şekilde gelmiş yani. Bu da hemen demir parmaklıkların ardında. O sarayın sur duvarları bunlar. Yukarı doğru çıktığımız zaman bakın sarayın surlarını görüyorsunuz devamında. Bakın burada devam ediyor. Çıktık bakın böyle mükemmel bir Haliç manzarası var. Şu evlerin iki katlı olduğunu düşünün. Hani en fazla Bizans döneminde öyle zaten. Şu ağaçların da biraz seyrettiğimizi düşünürsek harika bir manzara. Bakın Galata Kulesi'ni görüyorsunuz burada. Haliç manzarası. Yani tam saray yapılacak yer yani. İlk başta da diyoruz yani ne alaka hani burada saray mı yapılır? Surlara falan çok yakın diyebilirsiniz ama tam saray yapılacak hakim bir mevkide yani. O yüzden çok önemli burası. İşte burada da manzarası inanılmaz güzel yani. Yani Bizans gider ayak yine şovunu yapmış yani. Onu söyleyeyim ben size. Hani önce herkes diyor ki ya burada saray mı olur falan bir şüpheye düşüyor ama saray oluyor yani. Gerçekten çok da güzel. Şimdi mahalle arasına girdiğim zaman mahalle aralarında biz şeyleri görüyoruz. Yine o Blaherne Sarayı'na ait burada kalıntıları görüyoruz. Tabii bu binalar yapılırken, bu sokak inşa edilirken birçoğu gitmiş. Sadece bu kalmış günümüzde. Bu da orada işte bakın Blaherne yazması, Blaherne Sarayı'nın bir sur duvarının kalıntısı bu da. İşte bakın bu da yakın çekim. Yani Allah'tan bunu da koruyabilmişiz yani. Bu da yıkılsa gitse yani. Ne yapacağız yani? Burada bir okul inşaatı var. O inşaattan yakından bir çektim. Bakın burada bir yine saraya ait bir kalıntı. Ve bir tane de burada var bakın. Ve yine manzaraya bakın. Eyüp manzarası. Çok güzel bir yer yani. Çok hakim bir yerde gerçekten de. Ve buraya gezerken aşağıdan yukarıya doğru gezmeyin. Edirne Kapı'dan aşağıya doğru gezin ki gezerken yorulmayın. Onu da söyleyeyim. Ve Tekfur Sarayı. İşte bakın burada 1261 yılında Tekfur Sarayı da o Blaherne Sarayı'nın içerisinde inşa edilmiş. Çok önemli bir yapı. Zaten daha önce burayla ilgili de bazı videolarımız var. Aşağıda bulabilirsiniz. Tekrar buraya değinmeyeceğim. Bu videonun konusu Blaherne Sarayı'nı inşa etmek sadece. Tekfur Sarayı ayrı bir dünya. Özellikle şu terasından bir manzara var. Efsane bir şey. Ve burada bakın çok önemli bir detay var. Nedir o? Balkon. Günümüzde İstanbul'da görebileceğiniz tek Bizans balkonu.
Bu yapı. Aslında normalde böyle balkon uzuyor. Ama sadece bu kalmış günümüze. Bu da son fotoğrafımızdı. Dediğim gibi Blaherne Saray Kompleksinin içerisinde günümüze kalmış tek sağlam saray, saray topluluğu içerisinde tek sağlam kalmış saray bu Tekfur Sarayı'dır. Onu görüyoruz. Biz burayı sadece tek başına bir saray zannediyoruz. Hani Topkapı Sarayı gibi falan. Öyle değil. Saray bu kadar. Saray, Blaherne Sarayı içerisinde küçük bir saray aslında. Bugün de çok güzel bir şekilde restore edildi. Ziyarete açıldı. Yani Bizans'ın ruhunu hissedebileceğiniz nadir yerlerden bir tanesidir burası. Ben çok severim. Ve aynı zamanda Lale Devri'nde burası da şeye çevrilmiş. Çini atölyelerine çevrilmiş. Çünkü biliyorsunuz Lale Devri'nde çok fazla eser inşa ediliyor. Bu eserlerde Çini kullanılacak. Çini iki yerden geliyor. Bir İznik, bir Kütahya. Gelirken belki kırılıyor çoğu da. Dolayısıyla siparişleri yetiştirmek adına burada Çini atölyeleri kuruluyor. İznik'te ve Kütahya'daki Çini ustaları da buraya davet ediliyor. Hem Kütahya'da hem İznik'te Çinliler üretime devam ediyor. İlaveten burada da devam ediyor şeyler. Nedir onun ismi? Üretim devam ediyor burada. Tekfur Sarayı'nda. O yüzden Tekfur Sarayı biraz daha devrinde yıpranıyor ama o hem Tekfur Sarayı'nın Lale Devri'ne ait izleri hem Bizans izlerini ikisini bir arada artık harmanlayıp görüyoruz burada. Diğer videolarda dediğim gibi Tekfur Sarayı'nda uzun uzun bahsettik. Onları da aşağıda bulabilirsiniz. Şimdilik bu videodan bu kadar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.